Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bilgisayarımızın tarihçesinden biraz konuşacağız. Neredeyse her işimizi yapabildiğimiz, ihtiyaçlarımızın büyük bir çoğunluğuna cevap verebilen bilgisayarlarımızın gelişimine hangi noktadan başlandı, şu anda bulunduğu noktaya kadar gelinirken hangi aşamalardan geçildi ve nasıl bu noktaya kadar evrildi, bu konulardan bahsedeceğiz. Şimdiki bilgisayarlarla abaküsü karşılaştırmak mantıksız görünüyor olabilir. Fakat temel hedefe baktığımızda, en temele indiğimizde amaç ve çalışma mantığı neredeyse birebir aynı. Art arda birçok işlemi çok daha hızlı bir şekilde yapabilmek. Bu yüzden abaküsün icat edildiği dönemi bilgisayar tarihinin başlangıcı olarak nitelendirebiliriz. Abaküs M.Ö. 500 yıllarında bulundu ve 2200 yıl kadar, yani 1600'lü yılların ortalarına kadar kullanılan ve bilinen en hızlı bilgisayar olarak nitelendirildi. 1642 yılına gelindiğinde Fransız bilim insanı Blaise Pascal henüz 18 yaşındayken babasının vergi hesaplamalarına yardımcı olması amacıyla bilinen ilk mekanik hesap makinesini icat etti. Pascal'in ya da aritmetik makinesi olarak da bilinen bu hesap makinesi dişliler kullanılarak toplama ve çıkarma işlemleri yapabiliyordu. Yaklaşık 30 yıl sonra 1671 yılına gelindiğinde Alman matematikçi Leibniz, Pascal'ın makinesine benzeyen çok daha gelişmiş olan Leibniz hesap makinesini geliştirdi. Toplama ve çıkarma işlemlerine ek olarak çarpma, bölme ve karekök hesaplamaları da yapabiliyordu. Ayrıca ilk kez bugünkü bilgisayarlarımızdaki hafızaya benzeyen bir kayıt mekanizması da vardı. Leibniz ayrıca binary olarak bildiğimiz 0 ve 1'lerden oluşan ve bugünkü bilgisayarlarımızın çalışma mantığını ve temelini oluşturan ikili sayı sistemini de bulmuştur. Pascal ve Leibniz makineleri tabii ki günümüzdeki bilgisayarların tanımına tam olarak uygun değiller. Sadece hesaplama yapmayı hızlandıran birer hesap makineleriydi ve birisinin tüm süreçleri yürütmesi ve kontrol etmesi gerekiyordu. Fakat bugün bilgisayar olarak tanımladığımız şey bu tür matematiksel tarifleri, yani klasik hesaplamaları ve hafızasında bulunan talimatları uygulayabilen, insan müdahalesine ihtiyaç duymadan otomatik bir şekilde çalışabilen makinelerdir. İşte bu tip gelişmiş bir makine yapmaya ilk kez Charles Babbage niyetlenmiştir. Charles Babbage modern bilgisayarların babası olarak bilinir çünkü üretmeyi planladığı makinalarda bir girdi, karmaşık sayıları saklayabilen bir hafıza, bir işlemci ve bir yazdırma mekanizması vardı. Bunlar da zaten günümüz modern bilgisayarlarında karşılaştığımız temel donanım elemanlarıdır. Yaşadığı dönemdeki yetersizlikler sebebiyle Babbage her ne kadar planladığı makineleri üretemese de uzun zaman sonra planlarının gayet doğru bir şekilde çalıştığını, yani aslında doğru bir şekilde çalışabilen bir bilgisayar planladığını da görmüş olduk. Yine bu süreç içerisinde Babbage'a çok yardımcı olan Ada Byron da tarihin ilk bilgisayar programcısı olarak bilinmektedir. 1890 yılına gelindiğinde Amerikalı istatistikçi Herman Hollerith, Babbage'dan ilham alarak Tabulator ismini verdiği makinesini o dönemlerde Amerika'da ciddi bir sorun olan nüfus sayımına yardımcı olmak amacıyla nüfus sayım verilerinin işlenmesi için üretmiştir. Hatta bugün kullandığımız klavyelerimizde bulunan Tab tuşu da ismini bu makineden almaktadır. Sonrasında 1896 yılında Hollerith bir şirket kurarak ilk kez bilgisayarı ticarileştiren kişi olmuştur. O zamanlar kurduğu şirket bugün neredeyse herkes tarafından bilinen IBM, yani International Business Machines şirketidir. Tabi o zamanlar adı Tabulating Machine Company'ydi. IBM ismini çok daha sonralarda aldı. 1936 yılında 23 yaşında olan Alan Turing bir matematik makalesi yayımlamış ve bu makalede Turing makinesi olarak bilinen teorik bir bilgisayarı detaylarıyla tarif etmişti. Bu makine belirli komutlarla çalışabilen, sonuçları yazdırabilen ve bir sonraki komuta geçebilen basit bir bilgi işleme makinesiydi. Alan Turing'in fikirleri daha sonralarda bütün alanı etkilemiş ve gelecek olan tüm gelişmeleri tetiklemiştir ve bu yüzden Alan Turing de modern bilgisayarların babası olarak görülebilmektedir. 1938 yılında Alman mühendis Konrad Zuse ailesiyle birlikte yaşadığı evde Z1 isimli dünyanın ilk programlanabilen ve ikili sisteme dayalı bilgisayarını geliştirmiştir. Hemen sonrasında yine başkaları tarafından geliştirilmiş olan Atanasoff-Berry isimli bir bilgisayar da ortaya çıkmıştır. Bu makinelerin en büyük özellikleri ilk defa elektrik anahtarları kullanılarak sayıların saklanmasıydı. İşlemler elektrik anahtarları ile yapılıyordu. Bu özellikleri sebebiyle de bu makineler dünyanın ilk dijital bilgisayarları olarak görülmektedir. En kapsamlı ilk dijital bilgisayar da 1944 yılında Howard Aiken tarafından Harvard Mark I ismiyle 15 metre uzunluğa sahip bir şekilde üretilmişti. 3000'den fazla elektrik anahtarı bulunduran bu bilgisayar çok karmaşık işlemleri dahi yapabilecek kapasitedeydi. Fakat bu anahtarların açılıp kapatılması oldukça zaman alıyordu. Tabi bu noktada şunu da hatırlatmakta fayda var. Bu makinelerin büyük çoğunluğu askeri amaçlar doğrultusunda kullanılmak üzere üretilmişlerdi. Yine aynı zamanlarda 1943 yılında Alan Turing'in de aralarında bulunduğu bir ekip savaşlarda yazışmalardaki şifreleri çözümlemek için kullanmak üzere Colossus adını verdikleri tarihteki ilk tam elektronik ve programlanabilen bilgisayarı gizli bir proje kapsamında ürettiler. Elektrik anahtarları yerine çok daha hızlı bilgisayarlar yapılabilmesine olanak sağlayan vakum tüpleri ilk kez bu bilgisayarda kullanılmıştır. Tabi Colossus tamamen gizli bir proje olduğu için savaşlar bitene kadar dünyanın hiçbir yerinde duyulmamıştır.
Ve bu yüzden vakum tüpleri kullanılan ve tam otomatik ilk bilgisayar denildiğinde günümüzdeki bilgisayarların atası olarak kabul edilen ENIAC akıllara gelmektedir. Bu noktadan günümüze kadar olan süreci de bir sonraki videomuzda inceleyeceğiz.